31-32 vücut kitle endeksine sahip kişiler veya ben kendimi 5 kilo 10 kilo fazla hissediyorum, fazlalığım var diyen kişilere mide botoksu uygulanabilmektedir. Mide botoksunu botoks alerjisi olan kişilere veya endoskopide midede büyük bir ülseri olan kişilere önce tedavi edip ülserini veya özofajit, gastrit olan durumlarda önce bunların tedavisini verip ondan sonra mide botoksu yapılabilir. Botoks ağrılı bir süreç durum oluşturmuyor. Şöyle ki sedasyon altında yapıldığı için hastalar 1-2 saat süren bir gözlemden sonra taburcu edilebilecek düzeyde oluyor. Sadece kramp tarzında hafif ağrı ve ilk 1-2 gün bulantı şikayetleri oluşabiliyor hastada. Botoks yapılan hastalar bütün umudunu, her şeyini botoksa bağlayarak kilo vereceğini sanmamaları gerekiyor. Diyet çok önemli botoksta. Mide botoksu yapılan hastalarımıza diyetisyenimizle birlikte çalışıyoruz. Özel bir diyet listesi veriyoruz hastalara. Bunun yanında minik egzersizler sporda yaparsa %70'in üzerinde istediğimiz kilolarını vermelerini sağlayabiliyoruz. Mide balonu mide botoksuna göre bence daha etkin bir yöntem. Şöyle ki mide balonu da endoskopik bir işlem. Sedasyon altında yani derin uyku halindeyken hastalara endoskopi ünitesinde mideye bir nevi içi serum sıvı doldurduğumuz balonu sönmüş halde yutturup midenin içerisine bildiğimiz balonu yerleştiriyoruz. Bu şekilde hastalar sürekli bir tokluk hissi yaşamakta. Şimdi yaklaşık mide 1200-1400 cc hacme sahip. Bizim yerleştirdiğimiz balonlar 400 cc, 700 cc'ye kadar şişirilebilen balon çeşitleri var. Midenin fundus dediğimiz üst bölümüne balonu yerleştiriyoruz. Bu da yaklaşık mide 3'te 1'i kadar bir hacmi kaplamaktadır. Komplikasyonlar arasında mide balonu patladığı zaman içini renkli bir metilen mavisi dediğimiz, renklendirdiğimiz sıvıyla şişirdiğimiz için patladığını hastalara bilgilendiriyoruz. İdrar rengi mavi, yeşil renge dönüşüyor. O konuda bilgilendiriyoruz. Bu şekilde olduğu zaman balonu tekrar çıkartmak gerekiyor. Sadece balonu taktık, istediği kiloya ulaşacak diye bir durum yok. Hastamızın hayat tarzını, yaşam tarzını artı yeme alışkanlığını değiştirmesi gerekiyor. Şöyle söyleyebiliriz. Şimdi direkt hemen gelen obez hastalarımıza hemen cerrahi önermiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre vücut kitle indeksi 35 üzeri olan, artı ek hastalığı olan hastalar ve 40 üzeri morbid obez dediğimiz evre 3 hastalar cerrahi açıdan değerlendirilebilir. Cerrahi ciddi bir operasyon. Midenin yaklaşık 3'te 2'si alınmakta. Çeşitli cerrahi yöntemler var. Tüp mide ameliyatı diye halk arasında bilinen sleeve gastrektomi dediğimiz, gastrik switch, bypass ameliyatları. Hastaların karar vermesi de zor oluyor. Cerrahi zor bir karar. Hastalarımız geldiğinde mide botoks ya da mide balonu, bunu karşılıklı konuşarak hangisi vücut kitle indeksine göre hangisinin uygun olduğuna birlikte karar veriyoruz. En çok merak edilen, hocam diyelim ki ben botoks yaptırdım, 4 ay sonra kaç kilo vereceğim? Veya mide balonu yaptırdım, 1 ay sonra kaç kilo vereceğim? Bunda böyle belirgin, standartize edilmiş ciddi bir çalışma yok. Tamamen bu hastanın yaşam tarzını değiştirmesine, vereceğimiz diyet listesine uymasına, artı mide balonunun ve mide botoksunun göstereceği etkilerle birlikte bir bütün olarak değiştirdiği zaman yaşam tarzını istediği kiloyu vermemesi için hiçbir neden yok. Hastalarımıza diyet alışkanlıklarını değiştirmelerini, spor yapmalarını, yaşam tarzını değiştirmeden kilo almanın çok kolay olduğunu ama kilo vermenin zor olduğunu belirtmek istiyorum.